İlişki, yasak ilişkiden mi dünyaya geldin bilmiyoruz. Ee, o dönemde çocuğum, yani senin bir biyolojik baban varsa o biliyor mu bilmiyoruz. Birini mi cezalandırdı, o yüzden mi bıraktı bilmiyoruz. Aile baskısından mı kaçtı, bu sebeple mi seni bırakmak zorunda kaldı bilmiyoruz. Ailesinden gizli hamile kaldı, doğurdu mu bilmiyoruz.
Evet.
İşte o dönemde orada ne iş yapıyor hiçbir şey bilmiyoruz. Her şeyi hep beraber öğreneceğiz. Ama mühim olan öğrenmemiz.
İnşallah. İnşallah.
Mustafa, babanla görüşüyor musun? Büyüten babanla.
Hayır. Hayır.
Kaç yıldır görüşmüyorsun?
Bir yıl olmadı. Ben onu sürekli affettim. Ee, üç dört ay önce yine bir beni kandırdı. Bir meselesi var. Ee, onu çok paylaşamıyorum burada.
Özel hayatıyla ilgili.
Evet, zaten size de bahsettim ama e, burada söyleyemiyorum. Ahlakım el vermiyor gerçekten. Büyüklerim de var burada.
Hı hı.
Yapmayacağım dedi. İnandım. Hatta kızımla beraber, onunla beraber kalıyorduk. Yine yaptı. Yine bizi öylece bıraktı. Yine ben hariç herkesi seçti. Ben yine bir köşede onu bekledim. Beni bırak dedim, bari torununu sev. Hani onu da istemedi. Ne yapmaya çalıştı derseniz beni kullandı yine. <clears throat> Ben yine
Kimi seçti onu anlamadım. Yine diğerlerini seçti dedin.
e,
Ailesini, akrabalarını mı?
görüştüğü kişiyi seçti diyelim.
Ha.
Yani çok yapma etme lütfen dedim. Hani bu sefer değiş istedim. Çok
Onun yaşam tarzı ve tercihleriyle senin yaşam tarzın ve tercihlerin örtüşmüyor anladığım kadarıyla.
evet.
E, bu konuda büyük bir çatışma yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu sebeple anlaşamıyorsunuz.
Evet.
E, ona tabii ki bu konuda tavırlı ve kızgın olabilirsin ama hani hem büyüten annenin, rahmetlinin, hem de büyüten babanın aileli, aile üyeleriyle, akrabalarla ilişkin nasıl?
Ee, ben normalde çok iyiyiz diye biliyordum. Çok da seviyordum yani aile, aileyi, kalabalıklığı çok seven biriyim. Annem vefatından sonra herkes bir anda döndü. Yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Çok iyi anlarım.
<chuckles> Yani e, ufacık bir maddiyat yani işin içine girince öyle bir değiştiler ki yani inanamadım. <chuckles> Yani
Sen annen yaşayan, yani ölene kadar o ailenin bir ferdiydin. Annen öldükten sonra herkes senin evlat edinildiğini, yurttan alındığını hatırladı.
evet. Evet.
Hatta hiç kimse Pınar yurttan alındı zaten, hiçbir mirastan da faydalanmasın diye e, malla ilgili konuşmaya başladı.
Kesinlikle evet.
Bu da beni en üzen konulardan biri, biliyor musun? Yani hani biz Türk toplumu bu birbirimize bağlıyızdır, örf adetlerimiz, gelenek göreneklerimiz, ama ne zaman bir ailenin ortasına bir para mevzu konsa o aile ailelikten çıkıyor. Herkes kendi Menfaatlerinin peşinde koşuyor. Ee, sevgili seyirciler, ekran başındaki Trabzon'da özellikle izleyen tüm seyircilerimize ee, Gülcihan Yılmaz'ı arıyoruz. yirmi üç Mart iki bin bir tarihinde e, Trabzon'da bulunan Yeni Cuma Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde e, bir kız çocuğu doğuran Gülcihan Yılmaz e, çocuğu doğurup yaklaşık iki üç saat sonra hastanede bırakıp kayıplara karışıyor. Eminim Gülcihan Yılmaz'ı tanıyan, e, akrabalarını, yakınlarını tanıyan birileri vardır. E, benim biyolojik annem evraklarda ismi geçen o kişidir, bana onu bulun dedi. Dilerim bir an önce anneyi buluruz. Bir ihbarımız var. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. İhbarınız varmış, heyecanlandık.
Biz de çok heyecanlandık. Şu anda seyrediyoruz. Yani inan tüylerim diken diken oldu. Gözyaşlarımı tutamadım. Pınar kızım beni çok iyi tanır.
Hı hı.
Kızımla da arkadaştırlar. Ve aynen dediği gibi baskı altında büyüdü. Ee, babası yani kendine bir hayrı olmayan bir insan, yani evinden haberi olmayan bir insan, karısından, çocuğundan.
Hı hı.
Yani her şey para değil, sevgi, şefkat önemli. Çocuk büyütmek kolay bir şey değil. Keşke bu aileye gelmeseydi Pınar. Biz ona Ayşenur diyoruz.
Seni ayağa alabilir miyim? Sevgili seyirciler, dün ihbar hattına gelen o mesajla önce tabii ki ilk e, biz sevindik yayın sonrasında. Biyolojik anne benim, Pınar'ın annesi benim mesajı bizim için çok kıymetliydi. Şimdi yirmi üç yıl sonra imkansız gibi görünen o buluşma gerçekleşiyor. Biyolojik anne geliyor, buyursunlar.
Canım benim. Canım benim.
Elini öpeyim. Geldiğin için teşekkür ederim.
Ben
Teşekkür ederim.
canım benim.
İnanmıyorum ben ya.
Buyurun lütfen.
Allah'ım. Allah'ım. Sakin.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek, ne demek. Allah. Ah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Gülcan. Hastane kayıtlarında Gülcihan.
Evet.
Nereden başlayayım? O günü unutabildiniz mi? O hastaneden çıkıp gittiğiniz anı. O daha yeni doğmuş. Belki dakikalık, belki birkaç saatlik.
O günler çok zor günlerdi. Ailemin haberi yoktu. Yani o dokuz ay oldu ama dokuz ay bana dokuz sene gibi geldi. Her, her şey zor durumdaydı yani. Bir rahatlığım yoktu. Hep sıkıntıdaydım yani. Sakla sakla. Doğum yaptıktan sonra da zaten e, kendisi bana hemen inmemi bırakma Yasin.
Kim o? Yasin Bey. Hı hı. Yani biyolojik baba.
Evet.
Dün yayına bağlanan.
Evet.
Hı hı. Kendisiyle yasak bir ilişkiniz olmuş.
Evli olduğunu sonradan öğrendik.
Hı hı.
Yani birbirimizi de sevdik. Sevdim de yani. Ama bıraktı beni yani. Sahip çıkmadı.
Siz bu ilişkiden hamile kaldınız. Beraber yaşıyor muydunuz?
Beraber yaşamıyorduk. Ee, Ben üç ay, dört ay, ya o günleri diyorum ya tam hatırlamıyorum. Öyle bunalıma girmiştim. Kendimi sakladım. Sonra Trabzon'a gittim.
Hı hı.
Orada ev tuttu bana. İşte ben dokuz ay hiç hastane gitmedim, muayene olmadım.
Hı hı.
Hep saklamak zorunda kaldım. Götürmedi beni de. Yani şimdi dün fazla da seyretmedim çalıştığım için.
Sabah karşı hastaneye gitmişsiniz. Arabada biyolojik baba, babanın amcaoğlu ve siz varsınız.
Evet.
Ve hastaneye giriş yapıyorsunuz.
Beni götüren arkadaşlarımın e, yeğenleri vardı. Onlara biz haber verdik. Onlar o şekilde geldi. Ve bırakıp çıkmamı söyledi hemen.
Kim? Baba mı dedi bunu yani biyolojik baba?
Evet, yani e, ben gitmişim çıkmışım öyle bir şey yok. Beni çıkartan kendisi. Beni götüren kendisi.
Çocuğu orada bırakıp çıkacaksın.
Evet, beni bırakan kendisi, çocuğu bırakmamı söyleyen, beni oradan çıkartan kendisi. Yani hiçbir şekilde sahip çıkmadı. Daha sonra e, alacağını söyledi.
Nerede? Çocuğu mu alacakmış?
Evet. Ama hiç öyle bir şey olmadı. Bir hafta kadar herhalde, tam o günleri pek hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ankara'ya tekrar dönüş yaptım. Yani ondan sonra böyle. Yani şu an olan bunu oldu. Ama biliyordum ki çıkacağını, beni bulacağını, bu benim içimde gizli bir yaram. Yıllarca kimseye söyleyemedim. Bir Allah biliyor, bir ben biliyordum. Yani öyle oldu. Ve dün akşam ailem öğrendi.
İlk kez dün akşam mı öğrendi aileniz?
Dün akşam öğrendi.
yirmi üç yıl sonra.
Evet, yani dün ben çalışıyordum.
Hı hı.
Hiç izleme şansım da olmadı. Herkes e, televizyonu aç, televizyona bak. Fabrikadayım ben.
Hı hı.
Yani televizyonu açma imkanım yok. Anladım zaten Esra Erol deyince zaten bulacak beni dedim. Dediler gözün aydın, nur topu bir kızımız oldu diyerekten böyle biraz kimisi alay etti, kimisi imalı konuştu.
Hı hı.
Bu hayat benim hayatım, yaşadım. Bunları yaşamak hiç istemezdim ama yaşadım. O günden sonra e, iyi mi yaşadım? İyi yaşamadım. Benim kaderimi bu çocuk da çekmiş yani. Öyle söyleyeyim. Ama bu saatten sonra Pınar benim. Pınar'ı da zaten bırakmayacağım. Bu saatten sonra biz anne kız olacağız. Arkadaş olacağız. Hanım, İkimizin de yüzü bu saatten sonra belki güler.
İnşallah. Ben de yanındayım.
Biraz kendinizi kadersiz, kadersiz olarak tanımladınız. E, Pınar'ı o gün bıraktığınızda e, Kaç yaşındaydınız?
Öyleyim yani. Yani yirmi beş yirmi altı var mıydım? Hatırlayamıyorum. Çünkü bunalıma girmiştim. Öyle insanlarla nasıl diyeyim, kaçıyordum yani. Kimseyle sohbet etmek istemiyorum. Ne olacak? Halim ne olacak? Bir gün elbet ortaya çıkacak. Sakla sakla nereye kadar, bol kazaklar giyerekten. Korse falan da öyle bir şey yapmadım. Korse alacak param yok ki o zamanlarda. Şimdi ondan sonra da öyle söylüyor. Yani diyorum ya, ben dokuz ay hiç hastaneye gidip kız çocuğu olduğunu da doğumda öğreniyorum yani.
Gördünüz mü yüzünü? Hatırlıyor musunuz o anı?
Gördüm. Beş dakika görebildim yani.
Hı hı.
Onun dışında da görmedim.
Gerçekten de tuvalete gidiyorum diyerek mi çıktınız?
Evet, öyle yaptım. Yani bunu...
Evraklarda yazan bilgilerde. Yasin Bey, Yasin Yılmaz'ı bu konuda suçladınız mı?
Evet.
Hayatınızı mahvettiği.
Evet. Yani aradım yıllarca diyor ama hiç benim aradığına inanmıyorum. Benim yerim belli, yurdum belli. Sadece yani...
O size sizinle ilgili şöyle bir cümle kurdu dün e, telefonda, yanlış hatırlamıyorsam. Ben ara, arabanın içinde bekliyordum. Bebeği bıraktım gel, geleceğini bilmiyordum. Bir anda arabaya bindi dedi.
Hayır.
Siz de diyorsunuz ki o bana dedi ki hemen hastaneden çık. Hastanede çocuğu bırak, kaç.
Evet, yani sahip çıkmış olmuş insan diyorum ya, yani bir durumum iyi mi, kötü mü, bir, bir şekilde hastaneye götürür. Çocuğa sahip çıkacak insan niye beni hastaneden çıkartıyor o zaman? İnanmıyorum ya, yalan söylüyor.
Ev tuttuğunuzu da kabul etmiyor aslında. Şimdi şey çok ilginç sizin anlatımınız. dokuz ay boyunca size bir ev tutup bebek doğduktan sonra da bebekten kurtulmaya çalışması sizin anlatımlarınız doğrultusunda. O zaman dokuz ay boyunca sizin kendisinden şikayet etmenizi engel olmak amacıyla bunu yaptığını düşün- düşünüyoruz o zaman.
Ben zaten
Yani dokuz ay ev tutup sizi yanında tutup
Ne kadar, dokuz ay mı ev tuttu, daha kısa süre mi? Ben öyle kısa süre anladım.
kısa süre işte üç ay, dört ay tahminim evdeydim yani.
Altı aydan sonra
altı aydan sonra tabii şimdi eğer ev tutuyorsa bebeği ve sizi korumak adınadır.
Hı hı.
Ama bebeği hastanede bırakmanızı söylüyorsa o zaman hamilelik sürecinde şikayetçi olmanızı önlemek adınadır. Hangisi?
Yani nasıl desem bilmiyorum ki. Hem koruma diyemiyorum çünkü tam bir koruma vermedi ama ben bana güven
İsim de farklı. Siz niye farklı bir isimle doğum yaptınız?
yok, isim farklı değildi yani.
Gülcihan evraklarda yazan.
Gülcihan Yılmaz farklı, Gülcihan Yıldırım sizin isminiz.
Yılmaz onun soyadı.
Onun soyadını verdim. Ben zaten ailemden gizlediğim için her şey yani yok.
O zaman bir kimlik ibraz etmediniz, beyan üzerine.
Çok acil oldu zaten yani sancı vardı. Çok acil giriş yaptım. İsim dedi. İsim söyledim. Kimlik vermedim diye hatırlıyorum yani.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.